Dünyayı aydınlatan adam Nikola Tesla. Dünyaca ünlü Nikola Tesla aslen Sırp olup Amerikalı mucit, fizikçi ve elektrofizik uzmanıdır. on Temmuz bin sekiz yüz elli altı yılında bugünkü Hırvatistan sınırlarında dünyaya gelmiştir. Nikola'nın bir abisi ve üç de kız kardeşi vardı. Abisini kaybettiğinde Tesla henüz beş yaşındaydı ve abisinin ölümünden dolayı yaşamı boyunca agresif tavırlar sergilemiştir. Takıntılı ruh hali onu kıskacına alacak, büyüdükçe asosyal bir çocuk olacaktı. Nikola Tesla'nın babası bir papazdı ve oğlunun da mutlaka bir papaz olmasını istiyordu. Ancak Nikola annesine benziyordu ve bir şeyler icat etmenin peşindeydi. Annesi okuma yazma dahi bilmiyordu ama özellikle mutfakta pratik buluşları vardı ve bu yüzden Nikola annesini yaratıcı bir dahi olarak tanımlıyordu. İlk soyadı Draganic olup daha sonra reşit olunca bu soyadını kullanmak istemediği için mahkemeye başvurup Tesla olarak değiştirmiştir. Nikola, Avusturya İmparatorluğu içindeki farklı şehirlerde değişik okullara gitti ve Tesla düşünerek integral hesabı yapabildiğinde öğretmenler onun hile yaptığına inanıyordu. dört yıllık eğitimini üç yılda tamamladı ve bin sekiz yüz yetmiş üçte liseden mezun oldu. Nikola'nın en büyük hayali mühendislik, tek gerçek aşkı da elektrikti. Tesla okuldan burs alıyordu ancak okuldan aldığı bursunu kaybetti ve kumar bağımlısı oldu. Üçüncü yılın son döneminde not alamadı ve hiçbir zaman üniversiteden mezun olamadı. Teknik ressam olarak çalıştığı şirket işlevsel duruma geldi ve Tesla baş elektrikçi pozisyonuna atandı. Tesla o zamanlar yepyeni bir endüstride çalışmaya başladı ve şehir genelinde elektrik santrali şeklinde bir akor aydınlatma tesisi kurdu. otuz Temmuz bin sekiz yüz doksan bir tarihinde Tesla otuz beş yaşındayken Amerika Birleşik Devletleri'nin vatandaşı oldu ve aynı yıl kendi Tesla bobininin patentini aldı. Nikola Tesla enerjinin kablosuz olarak iletilmesi konusunda da bir devrim açtı. bin sekiz yüz doksan bir yılında patentini aldığı Tesla bobini ile kısa mesafede enerjiyi kablosuz olarak aktarmayı başardı.
Nikola Tesla bin sekiz yüz doksan sekiz yılında New York'taki bir süs havuzunda ufak bir maket gemiyi radyo dalgalarıyla hareket ettirerek bir alıcı ve verici arasındaki iletişimi sağlayan ilk kişi oldu. Böylece uzaktan kumandanın doğuşu gerçekleşmiş oldu. Yeni elektrik motorları ve jeneratörleri üzerinde çalışmaya başlayan Tesla, kısa sürede alternatif akım sistemini geliştirdi. Elektriğin çok daha uzağa, çok daha ucuz bir şekilde taşınması imkanı artık bulunmuş oldu. Elektrik üzerine yazdığı sayısız belirsiz deney ve buluşu yirmi altı ülkede üç yüze yakın patenti bulunmaktadır. Sıra dışı bir karaktere sahip olan Tesla, para yönetiminde hiçbir zaman başarılı olamadı. Hayatının son yıllarını borçlarından kaçmak için sürekli otel değiştirerek geçirdi. Altı dil bilen Nikola Tesla hiç evlenmemiştir. yedi Ocak bin dokuz yüz kırk üç tarihinde seksen altı yaşındayken hayatını kaybetti ve yedi Ocak bin dokuz yüz kırk üçte Amerika'da Tesla Günü olarak kutlanır. Tesla diyor ki, paranın başkaları için taşıdığı anlam benim için bir şey ifade etmiyor. Ben bütün paramı insanoğlunun hayatını kolaylaştıracak icatlar yaptığım deneylerime yatırdım.